Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Koray Güçlü ve Seytan abiyle birlikte Milan gündemini konuşmaya devam edeceğiz. Ee, Inter mağlubiyetinin ardından e, mutlak galibiyet parosu çıkılan Newcastle maçından da üç puan gelmeyince biraz buruk olsak da e, oyun bizi ümitlendirdi. E, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
E,
Nasıl Mert Hocam? İyisin inşallah.
ben de iyiyim abi, sağ olasın. Ee, özledik böyle Milan'ın güzel günlerinde yayınlar yapmayı.
Eyvallah.
İnşallah o günlerde gelecek. Sinyalleri dün biraz sahada var mıydı?
İnşallah.
Onu konuşacağız. Aslında o hezimetten sonra Milan sahada e, değişiklik olarak Pobega ve Chukwueze ile başladı on birde yaptığı tek değişiklik. Bir de e, Tomori e, sahadaydı. E, onun dışında aynı on biri korudu yine Pioli. Tempolu başlayan Milan, pozisyon bulan Milan, e, adeta Newcastle kalesinin topu tutan bir Milan vardı. E, ama Newcastle kalesi düşmedi. E, ikinci yarıda daha Milan da oyundan istediklerini yapamadı. Daha da tempodan düştü. Yaptığı değişiklikler de sonuç getirmeyince iki takım golsüz beraberlikle sahadan ayrıldı. Ee, öncelikle Koray abi, sen nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı?
Evet, cumartesi akşamı yayın yaparken çok keyifsizdik Mert.
Evet.
Sevgili sen, ben ve Hacı. Ee, üzgündük ama dün e, yirmi beş şut attığımız, bence sonuna kadar hak ettiğimiz bir maçtı. Bir puana razı olduk. Ee, dünden biraz korkuyordum biliyorsun, söylemiştim de. Ama gerçekten hak ettik biz maçı. Bazen hani oyuncuların beceriksizliği, bazen topun istemeyişi, öyle bir gün yaşadık. Ama iyi de bir sinyal oldu yani. Güzel bir, bence İbrahimovic'in gelişimi yaradı, bilmiyorum antrenmana ne oldu ama iyi bir Milan seyrettik. Yani dünkü Milan'a ben hani tamam gol atamadığı için biraz da bir iki pozisyonda da beceriksizliğimiz var mı? Var ama dünkü maç için Milan'ı çok eleştiremem. Tabii kendi evimizden Newcastle'ı kazanmamız gerekiyordu. Onu da söyleyeyim. Şimdi bugünkü maç ne olur ne biter. Pa- pardon, dün zaten şey yendi. Kafam Galatasaray maçı bitince yayına girdiğimiz için kafam Manchester bizim gruptaymış gibi şey oldu. Kusura bakmayın. Ee, yani keşke yenebilseydik. Şimdi e, orada Newcastle'da bir kere kaybetmemiz gerekiyor Mert. Kesinlikle orada e, hatta üç puan almamız gerekiyor gibi geliyor bana. Çünkü e, diğer tarafta sen daha senin sevdiğin sevgili e, Dortmund'un ve P S G'nin de konuşur muyuz bilmiyorum ama Bilmiyorum.
Abi Dortmund'dan bir şey olmaz. Milan Dortmund'dan alır puanları.
Evet, Milan'ın bence ikinci ligdeki rakibi Newcastle gibi olacak. Ben P S G bir bitirir gibi geliyor bana açıkçası. O yüzden e, Newcastle, ikinci Newcastle maçı önemli. Keşke kazanabilseydik ama son anlarda kaybedebilirdik. Onu da söyleyelim. Çok da e, yıkım olurdu bizim için. Ben, bence bir tek hoca, bilmiyorum siz de katılacak mısınız? Oyuncu tercihlerini nasıl buldunuz? Size de soracağım. Bir iki oyuncu değişikliğinde geç kaldığını düşünüyorum hocanın. Ee, bir de bilmiyorum ya, Chukwueze'yi tam iyi değerlendiremiyoruz şu ana kadar Mert. Bana öyle geliyor. Ya da takıma rahat uyum sağlayamadı açıkçası.
Ya çok düşünmedi açıkçası hoca. Ben de Chukwueze konusunda aynı fikirdeyim.
Evet.
Hani yeterince takıma ısındırmadı. Sonradan sonradan sürüp gitti.
Evet.
En kritik maçta on bire soktu. Pobega'yı da öyle hiçbir zaman düşünmedi, düşünmedi, düşünmedi. Çat diye on birde oynattı. Mesela ben Yunus Musah beklerdim. İlk maçta bence çok da iyi iş yapardı on birde olması ki, ki bence öyle girdikten sonra etkili bir e, performans sergiledi. E, Sertan, buyur abi.
Değil mi? Dördüncü, ligde dördüncü, beşinci haftalar Mert. Şampiyonlar Ligi başladı. Bizim bazı yeni oyuncularımızla alakalı hala pek bir e, adım göremiyoruz. Dediğim gibi Musa, Chukwueze, bazı oyuncular hoca kullanmıyor pek. E, dün bir de şunu atladım, atladım. Fenerbahçe'nin de çok istediği Krunic bence dün çok iyi oynadı Mert. Bilmiyorum katılacak mısın? Zaten bütün Fe-, e, bütün Fenerbahçe'nin tweetlerini de görmüşsünüzdür.
Kesinlikle sahanın en iyilerindendi.
Yani sosyal medyada. Günün en iyilerinden biri de Krunic. Onu da es geçmeyin.
Kesinlikle ya hoca mesela gol ihtiyacımız var. Milan'ın iki yedek golcüsü kulübede oturdu. Ee, öyle ilginç e, hamleler de yapıldı. Abi sen nasıl değerlendiriyorsun? Ee, Inter maçından sonra Sertan abi hem Pobega hem Chukwueze tercihi dediği gibi Koray abinin. Inter maçından sonra bunun amacı neydi? Milan neyi daha farklı yaptı Inter maçından sonra nasıl da görüyorsun? Ne dersin?
Evet. Inter maçını tabii ki e, çok konuşmak da istemiyoruz ama çok acı bizim için. Tabii bizim geçmişte e, altı sıfırlık e, bir skorumuz var. Bunu Inter'lere hatırlatırız. E, herhalde ne, ne onların da beklemediği bir durumdu. O maçtan sonra tabii toparlanabileceğimiz bir kolay bir durum değildi Newcastle maçı.
Evet.
E, kendi evimizde de olsa hiç kolay değil. E, hem maç cumartesi oynanmış, e, üstüne salı günü gibi kısa bir süre on dokuz kırk beş çok zaman kısa.
Aynen.
Uçak yolculuğu yok. Inter'in mesela bugün çarşamba ama bir gün ertesi gün oynandı. E, Bu kadar kısa sürede Milan'ın e, bu kadar toparlanabileceğini tahmin edemiyorduk açıkçası. Özellikle taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yani yine e, stat full, yine koreografiler, yine hazırlık, yine efsaneler e, tribünde.
Aynen.
Yani Milan'ın en güzel, benim şahsen yenilsek e, kazansak da benim Milan'ı sevdiğim yönü bu. Curva Sud yine aynı görevini yaptı. Herkes İbrahimovic antrenmanlara gitti. E, yani Milan sahipsiz değil.
Aynen öyle.
En zor zamanlarımızda bile e, düştüğümüz yerden kalkmayı da biliriz. Milan'ı dünkü, e, dünkü maçta bunu gördük. E, zaten Inter maçının reaksiyonunu çok kısa sürede verdi bence. E, biraz sabretmemiz lazım. Chukwueze ve e, Musa'da e, Yunus Musah e, sanki takıma adapte olacak gibi. Özellikle Yunus Musa'nın e, daha kısa sürede adapte olacağını düşünüyorum. Ve ilk on bire gireceğini düşünüyorum. Dünkü maçta çok e, kendini gösterdi. E, Pobega ile ilk on bir olmaz. Büyük ihtimalle takımın bir yorgunluğu vardı diye Reijnders çünkü geldiği günden beri tüm yük onda, Bennacer'in yokluğunda olsun. E, Krunic ve Reijnders üzerinde. E, Krunic fiziksel olarak e, İtalyan futboluna zaten alışkın bir futbolcu. Reijnders ise Hollanda liginden, A Z Alkmaar'dan gelmiş. E, fiziksel olarak biraz daha güçlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Zaten bu maçtaki değişiklik de herhalde hoca e, yorgunluğu görmüştür muhakkak. Onun için yapmıştır. Yoksa Reijnders kesilecek bir futbolcu değil. Zaten oyuna girdiğinde de farkını gösterdi. Çok etkili ara pasları olsun, top saklamalar olsun, oyunu okuması çok müthiş yani. Yunus Musah da enerjisiyle ve tekniği, Kessie'yi andırıyor. Tekniği Kessie'den biraz daha iyi. Ee, daha iyi olacaktır. Chukwueze'de ben çok çok kötü görmedim. Yani bazı arkadaşlar eleştiriyor. E, çünkü Chukwueze'den beklenti aşırı fazla. O beklenti için bu yıl e, arkadaşlar beklemesinler. Yani İspanya Ligi'nden gelip de böyle teknik bir futbolcu, fiziği zayıf bir futbolcunun İtalya Ligi'ne adaptasyonu bir yılı bulur. En az altı ay. Onun için biraz
Ama bir yılda beklemez abi açıkçası Milan taraftarı. Yani haklısın öyle.
işte Milan taraftarının biraz sabretmesi lazım. Yani ondan Leao gibi e, driplingler falan bekliyoruz da şimdi adam e, İtalya Ligi'nde kolay değil yani alan savunması falan kolay değil.
Evet.
E, Newcastle'da dün bayağı dirençli bir takım bence. Her ne kadar e, üretken olmasalar da, da dün bilmiyorum eksikleri var mı yok mu, ben İngiltere Ligi'ni pek takip etmiyorum. Ne kadar eksikleri var bilmiyorum. Fakat e, direnç, enerji olarak dirençli bir takım. Oyundan düşmediler doksan dakika boyunca. San Siro'nun o atmosferinde bu enerjinin bitmemesi de önemliydi yani. Her takım e, buna dayanamaz yani. E, Newcastle öyle sıradan bir takım değildi. Yine de bir puanla başlamak Milan tarihinde E, bu tür şeyler çok gördük. Şampiyonlar Ligi'nde sönük, e, tutuk başlayıp daha sonra ivme kazandığı, zor maçlarda daha rahat puan kazanıp basit maçlarda kaybettiği maçları biliyoruz Milan'ın. E, Leao'nun kaçırdığı toplar var. E, yani çok net pozisyon.
Abi saç baş yoldurttu artık ben onun yani Leao hakkı nerede, ne yapıyor ben bilmiyorum.
Evet, evet. Evet, evet. Yani
Hani kafasındakilerle sahadakiler çok farklı ya.
Biraz da labalilik de diyebiliriz.
yani Mert Hocam, e, top, e, üç, e, yani top kaleye girmeyince üç direk arasından girmiyor.
Evet.
iki bin beşte, e, Liverpool finali üç sıfırdan üç üç oluyor. Yine Milan oynuyor. yüz on yedinci yüz on sekizinci dakikada Shevchenko'nun yani girmeyen topu girmeyince girmiyor. Yani yapacak bir şey yok. Girmeyince girmiyor. Direkten kaleci rastgele elini şey yaptı. Girmedi. iki bin beş final kupa gitti. Yani bu bir maç.
Bazen top istemez. Top istemez gibi.
Evet, bazen olmuyor. E, futbolu artık yani tabii yaş, yaşımızı artık aldık. Yıllardır bir sürü tecrübe. Futbolda bunları da artık kabullenip keyfini çıkarmak lazım ya. Yani tabii Inter'in beş birlik skorları hariç tabii. Onun keyfi çıkarılmıyor. Ee, acı yani. Onların acı, yapacak bir şey yok.
Abi aynen klasik e, Ekim Kas Eylül Ekim sakatlık dönemine girdi. Her sene bunu alışkanlık mı yaptı Maignan?
Evet.
E, yani şimdi sırası mı hep Şampiyonlar Ligi denk geldiğinde böyle e, spor bir, o ciddi değilse niye oyundan çıktı ben onu anlamadım zaten.
Çok ciddi değil galiba ya. Yok yok.
Ciddi değil.
Hafta sonu yok diye biliyorum yalnız.
Bu hafta sonu yok. Cagliari maçında yetişmesi bekleniyor.
Evet.
Yani çok ciddi değil. Olabiliyor bazen.
Yani biraz ben Maignan'da aman yani satış yapma sezonu. Ne diyorsun Seytan abi Maignan'ın bu hareketlerine? Her sezon aynı şey yani.
Yani ben e, tahminimce e, Maignan e, Paris Saint-Germain ileride yüksek bir e, maaş teklifiyle gelirse Maignan'ın e, menajerlerine uyup Milan'ı zorlayacağını düşünüyorum açıkçası. Yani kırk elli verilirse çok rahat bir şekilde e, gönderilebilir. Kaleci bulunur yani. Inter buldu işte. Milan da bulur yani.
Abi gider Carnesecchi'yi alırsın ya. Ben Carnesecchi'yi beğeniyorum yani İtalya'da.
Evet. Yani eğer altmış yetmiş gerçekten verilecekse seksenlere ben inanmıyorum da inandırıcı rakamlar değil.
İmkansız.
Evet.
İmkansız. elliye giderse gitti.
Evet.
elli iyi para.
Yani elliye giderse gidebilir. Kaleci bulunur yani. Tabii ki iyi, çok iyi bir kaleci. Ama yani kaleci yani Milan'ın ne bileyim bir yirmilik, on beşlik, yirmilik bulunacak bir kaleci bile Milan'ı etkilemez diye düşünüyorum yani. Fakat gerçekten Milan'ın bir yıldızı yani Maignan şu an. Ee, yıldızı.
Tabii canım.
Fakat küresel futbol maalesef e, Paris Saint-Germain, Manchester City gibi takımlar, İngiliz takımları, yakında Newcastle böyle olacak belki. E, bu takımların bütçelerine karşı İtalyan takımlarının şu an e, karşı koyması imkansız yani. Bunun UEFA tarafından bir müdahaleyle ancak düzeltilebileceğini düşünüyorum. Yoksa zaten rekabet çok zor.
İmkansız.
E, Maignan'ın sakatlığı da inşallah kısa sürede geçer ya.
Kesinlikle öyle. Koray abi sana da şunu sorayım. Aynı satışını konuştuk. Satışlardan biri Tonali'ydi. Tonali ilk kez eve döndü. E, gittikten sonra duygusal anlar yaşadı. Maç bitti. Oyundan çıkarken alkışlandı. E, maçta önce açıklamaları var. Duygusal açıklamaları. E, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Bir kere Tonali'yi başka bir format, hem siyah beyaz formayla görmek ilginç oldu. Ee, ama hep söylüyorum, biliyorsun transfer zamanı da konuşmuştuk. Ee, Tonali bence güzel bir rakamla gitti. O yüzden Tonali'ye kızamayız. Milan'ın da istediği bir rakama transfer oldu. Ee, şöyle bir açıklamasını gördüm. Siz de görmüşsünüzdür. Babası galiba Milan e, kombinesi bile almış. Maçta kimi destekleyecek bilmiyorum diyordu. Yani onun için de zor bir maç oldu ama dün e, çok da muhteşem bir Tonali yoktu sahada açıkçası. E, ortalama bir Tonali izledik. E, şu ana kadar da zaten Newcastle hani muhteşem, ben İngiltere Ligi'ni de takip etmeye çalıştığım için yani muhteşem bir Tonali performansı görmüyoruz. Ya onun da bir alışma süreci var tabii ki.
Kolay değil tabii.
E, peki Şeytan abi İbrahimovic ismi çok geçiyor. Milan'da yönetime geleceği antrenmana geldi. Fark yarattığını söyleniyor. Ee, yakın zamanda resmi açıklamada gelmesi bekleniyor. Doğru etki olur mu? Mahallenin boşluğunu doldurur mu?
Evet. Yani tek kelimeyle kral adam. Yani çok büyük adam yani İbrahimovic. Yani bu kadar takımda oynamışsın fakat tam bir Milanistasın. Yani şu an Maldini'den, Shevchenko'dan, Kaka'dan eksik bir yanı yok. Yani İbrahimovic gibi egosu yüksek bir futbolcunun e, Milan'a aşık olması, Milan sevdası ol, böyle ne bileyim bir Milanista olması e, bizim için gurur verici bir e, olay. Yani Milan'ın en zor zamanında geldi. Düştüğü yerden Milan'ı kaldırdı. Tekrar geldi. Futbolu bıraktığı halde gelip antrenmana futbolcularla teker teker konuşması, e, yöneticilik için görüşmelere başlaması e, gerçekten e, büyük bir olay bizler için. E, ve Milan'a çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani böyle büyük yıldız futbolcularının Maldini olsun, İbrahimovic olsun, Milan'ın efsaneleri olsun, onların bazen Milanello'yu ziyaretleri bile e, takıma çok ciddi e, konsantrasyon sağlıyor. E, düşünün ki İbrahimovic bir yönetici ve sürekli Milanello'da e, futbolcuları izliyor. Gözler İbrahimovic'te, İbrahimovic de e, ve çok ciddi konsantrasyon sağlayacağını düşünüyorum. İbrahimovic'in olduğu yerde disiplinsizlik, gevşeme, lakaytlık olamaz. E, Milan ailesine de böyle bir yönetici e, acil e, ihtiyaç vardı zaten. E, İnşallah sonuç verir. Cardinale ile görüşmesini bilmiyorum sonuç ne oldu da e, kabul edeceğini düşünüyorum. Fakat antrenörlük için İbrahimovic uygun değil. E, yani tecrübesiz.
Tabii.
Yani Milan bunu yapıp Berlusconi'nin harcadığı e, Seedorf, Inzaghi gibi e, efsanelerimiz olmasın. Fakat yönetici olarak Maldini gibi, işte ne bileyim Zanetti gibi Inter'de e, bunlar gibi tribünde olması bizim için yeterli yani. Baresi yıllardır antrenörlük yapmadı ama V I P'de Massaro ile beraber sürekli orada ve her gördüğümüzde biz taraftarları bile mutlu eden bir tablo. İbrahimovic de artık böyle bir efsanemiz zaten. Ee, çok, beni çok sevindiriyor açıkçası ve heyecanlandırıyor yani.
Koray abi, bütün bu gelişmelerin ardından Milan hafta sonu e, Verona karşılaşmasına çıkacak. E, evet, Verona ligin zayıf ekiplerinden biri şu an. İyi başlamadı ama e, Milan da sallantıda. E, nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani çok iyi başlamadı ama çok da kötü başladığını söyleyemeyiz. Yani orta sıralarda yanılmıyorsam dokuzuncu sırada olması lazım. Bakmadım ama e, şimdi bir kere kazanmamız gerekiyor Mert. Yani Inter hezimetinden sonra bu maçta da tökezleyemeyiz. E, güzel bir dönüş yapmamız gerekiyor. İyi bir oyun, iyi bir skorla. Hoca bakalım rotasyonda ne değişiklikler yapacak. Ben de merak ediyorum ama dediğin gibi artık Yunus Musah, Okafor, Chukwueze gibi isimlerin daha fazla takıma alışması için daha fazla oynaması gerekiyor gibi geliyor bana. Bence kazanacağımız bir maç olacak. Yani zorlanacağımızı düşünmüyorum. İyi bir oyunla inşallah. Senin de dediğin gibi şu Leao da biraz kafasını <laughs> takıma verebilirse rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Ağzına sağlık. Ekleyeceğin bir şey varsa onları da alayım, sonra yavaştan kapatalım. Ee,
Ee, ekleyebileceğim bir şey şunu söyleyebilirim. Bunu her yerde söylüyorum. Ee, İyi transferler yaptık ama bence hala devre arasında transfer ihtiyacımız var. İyi bir yedek sol bek bana göre kesinlikle gerekiyor. Eğer e, bazı isimlerden de verim alamazsak bir tane daha e, orta saha ismi de gerekebilir gibi geliyor bana. Bilmiyorum katılacak mısın? Ama kesinlikle yedek sol bek gerekiyor. Buradan da Murat, hani abi biliyorsun çocuğun da hep ismini unutuyorum. Bir genç kardeşimiz söylüyor ya.
Bartesakki.
Ben, ben gene de bir iyi bir sol bek bekliyorum. Bir Fenerbahçeliyim ben ayrıca biliyorsunuz. Bizim için sol bek önemlidir. O yüzden ben bir sol bek transferi daha bekliyorum ben.
Bir de stoper transferi olursa tadından yenmez.
Tabii olabilir.
Ee, diyelim.
Yani ona da Stoper bulmak çok zor ama Mert.
Evet. E, sezon ortasında özellikle çok zor.
Gerçekten dünyada şu an en büyük sıkıntı.
Sezon ortasında kimse bırakmıyor.
Çok zor, çok zor. İyi stoper bulmak gerçekten çok zor.
Kesinlikle öyle. E, a
Ben de güçlü bir santrfor bekliyorum. Yani yırtıcı, yani Giroud performansının çok üstünde oynuyor. Ama e, Milan artık Osimhen gibi, zamanının Shevchenko'su, Pato'su gibi bir golcüyü artık alması lazım. Lautaro gibi, ne bileyim. E, Milan
Ama öyle bir isim var mı? Abi şu an düşün mesela kimi alabilir? Ben böyle düşündüğümde alabileceğin adam <laughs> diyeceksin doksan yüz milyon. Ee, mesela
yani Lille'deki olmuyor mu? Lille'deki bayağı övüyorlar da.
Jonathan David.
David, yani Jonathan David.
yok, o- ama onun da e, kaşesi gene yok yüksek değil mi Mert?
O seksen milyon, evet, değeri.
Ee, şimdi Belçika Ligi
Kamarda'yı bekleriz biz de, ne yapalım? on beş yaşındaki Camarda.
aslında Gift Orban Mert An- Belçika'daki geçen sene Başakşehir tek başına yenen o iyi oyuncu ama Belçika'da iyi oynuyorlar sonra biliyorsun işte Dekataler'de de e, geliyorlar olmuyor.
Yok, Milan'ın artık deneme şansı yok yani. Bence çok iyi kadro kurduk.
Evet.
Eksiklerimiz var. Bu yıl bu eksikliği görüp artık zirve için e, hazırlanacak, kurulacak bir kadro zamanı yani.
Valla abi gör bak Real Madrid bile Joselu dışında bir forvet alamadı. Daha doğrusu yani tabii rakamlardan ötürü mü bilmiyorum. Yani Joselu da iş yapıyor mu?
Mbappe kazığı abi. Mbappe gene oyaladı oyaladı gitmedi.
Evet. Mbappe Milan'la bir baktın Mbappe geldi.
Aynen.
<laughs>
Ee, gerçekten düşünüyorum hani Milan'ın alabileceği isimler ya takımlarında var yani forvet açısından ya da çok yüksek. Kimi alabiliriz? Ben de hiç düşündüğümde çok zor. Vallahi zor forvet.
Zor zor.
Devre arası çok zor.
Yani,
Devre arası imkansız. Ben gelecek sezon için söylüyorum.
E tabii.
Okafor'un bence bir de dört üç üçte Giroud gibi bir e, hareketsiz bir futbolcu bilmiyorum, biraz zor bence ya. Okafor daha iyi olmaz mı diye düşünüyorum bazen.
Abi zaten seneye artık herhalde Giroud tamam kalsa bile artık ana santraforumuz olmamalı diye düşünüyorum.
Olmaz. Olmaz.
evet zaten olmamalı, evet yani.
Aynen.
Okafor e, dört üç üçte oynayamaz mı ileri hücum hattında?
Oynar. Ama iyice kontra takıma döneriz.
Ön,
Yani muhtemelen şey istiyor. İndirsin topu Giroud, ileride biraz top kalsın istiyor diye herhalde Giroud oynuyor ama bazı maçlarda Okafor daha mantıklı.
Evet.
Yani Inter maçını mesela ben Okafor'u tercih ederdim. Oynasaydı daha farklı olurdu.
Evet. Yani cesur bir hoca lazım tabii.
evet Okafor'un da biraz ama
Öncelikle.
Aynen öyle abi.
daha alışamadığını da söyleyelim. Çok beğendiğimiz bir isim ama daha alışamadı.
Evet.
O da o zamanlar tutacaktır diyelim. Ağzınıza sağlık ikinizin de e, daha güzel yayınlarda görüşmek üzere. Keyifli bir yayın oldu. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Yayını beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sadece Milan'da kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.